Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum neyle basıyorduk lan? Tuşları unutmuşum. Abi tuşları unutmuşum abi. Dash. Ay yanlış ya abi. Tamam go. Bu ne abi? Daha dur yeni girdik oyuna amına. Gel. Lan. Ee babuş. Niye düştük dibe? Düşsem de koşuyorum. Yorulmadan düşüyorum. Yorulmadan düşüyorum. Başka yol yok. Doldum yine taşıyorum.
Bunu buraya yerleştireceğiz çünkü. This shit. What is this? Kolay gelsin. What the fuck? Burada kesin, kesin, kesin bir şey var burada. Bunu nasıl açacağız aga? Bak dur, sakin. Ananın neyle vuruyorduk? Heh. Oyunun videosunu çekmeye çekmeye Star Wars oynuyor öyle tuşlarını unutmuşum. Tamam yürü. Aha gel. <laughs> Za. Ne oluyor lan? Oğlum. Saçma sapan olmasın bu oyun bak. Sevdiğim bir oyun bu. Zıplayamıyoruz ki abi, saçmalığa gel. Kes şunu, kes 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 hemen kes, itemlerini ver. Tamam çok güzel. Nereden gidiyoruz? Buradan hemen dash atıyoruz karşıya. Neyle açacağız bunu? Elle. Şimdi buradan bir kapı açacağız da. Ben çok amatör gibi oynuyorum da oyunu. Kesin bu geride, bu saçma sapan bir yerde bu şeyi unuttuk biz. Başka hiçbir mantıklı açıklaması olamaz bunun. Abi bir tane canavarı öldürmedik diye şu çektiğimiz muameleye bakar mısın? Dayı ne haber? Ver ver. Ver ver ver. Ne oldu yaprak? Senin ananı...
Hiç sevmem böyle yavaş gitmeyi. Ay anam, reload yapmaya çalışıyor Star Wars'taki gibi ya. Neden Star Wars? Neden? Yes. Yes, I did it. Bir ipucu var burada. Burada bir kurmaca bir şey var. Ama bu kurmaca olayın ne olduğunu bilmiyorum. Buradan da gidemiyoruz. Zaten buradan geldik. Kabız Gaming başlıyor abi. Abi buradan nereye çıkabilirim ki ya? Saçma sapan oyun, bir şey söyle oyun. Ananın yok artık. Zannetmiyorum demiştim, doğru çıktı. Gerçekten ciddi olamazsın. Ver şunu hadi hadi yürü yürü. Yürü. Shit fest anasını sattım yerinde. Koy şunu şuraya. Neyse bu böyle acayip bir şey, geç. Come on. Ne geliyor abi buraya? Geliyor geliyor. Ya ciddi olamazsın ama ya.
Shit. Ha böyle girdap gibi giriyor bu oyunun içine. Ananı ne oldu lan ona? Çova düştü birader. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ay anam ya, sen mi eksiktin? Ne oluyor lan? Aykut sanki oyunu oynarken birazcık içinden geçer gibi. Abi niye yukarıdan geldik gene yukarı gidiyoruz ya? Niye böyle? Lan! Lan! Gerçekten Shitfest Karnavale. İçtin go go çetelere. Ananın nikahıymış. Can bitti zaten. Can kalmadı ki. Tamam, buradan oraya atladın. Oğlum buradan nereye anasını satayım? Buradan böyle bir yer yok ki. Böyle bir şey olamaz ki yani. Böyle imkanı yok gibi yani. Kafayı yiyeceğim yani. Bu da beş saniye içinde. Oradaki o çubuğu oraya koyanın ben anasını satayım değil mi? Hangi orospu evladı onu oraya koyduysa. Lan nereye nereye? Böyle bir şey yok yok. Senin ben ananın. Ay yok artık ama vallahi billahi. Beni oyun diye yapanın ben anasını satayım.
Yok abicim yok. Nerede bu delik, nerede delik? Delik ananın can kalmadı can. Buradan bu sıçtımın şeyini atladık da. Buradan nereye olduğunu göstermiyor ki. Ananı babanı bir koyacağım şimdi ekrana. Abi göstermiyor, böyle parlaklık bir şey yok. Allah Allah ya. Kanser ya kanser. Geç şunu geç şimdi sıçacağım. Anasını sattım şeyi ya. Ha bir de o zombi eksikti. Gel. Gel gel. Orospu can bırakmadı. Saçmalığa gel ya. Bak işte gene kanser olacağız şimdi, seyret. Bak şimdi bak bak. Ah be abim, ah be abim, ah be abim. Gerçekten bu muydu yani? Onun altından mı geçmemiz gerekiyordu? Saçmalığa gel ya. Gel sen de gel gel. Gel şimdi bekleyin. Bana canavar gönder ben keseyim abi. Benim görevim bu olsun. Sen niye bana random saçma sapan şeyler veriyorsun ki? Yok artık. Gerçekten bokunu çıkarttı oyun. Bu ne baba? Bu ne baba böyle? Slayer Key. Tamam, güzel. Aynen buradan key'imizi hemen bunun içine. Ha şöyle biraz simple yani, hadi. Çevir. Güzel. Open the gate. Hadi bakalım. Peştemale sarıyoruz herkese. Ne yapıyorsun oğlum? Adamın böğrünü söktü, böğrünü. Erkek. Ananın nikahı ama gel şimdi buraya, seni bir keselim, sen olmayacak böyle. Sen adam olmayacak. Senin ananı bellemek lazım.
Of of. Kıyamet gününe döndü burası. İçtin go go çetelere davay davay iznavay drale. Bir kalıba sıçtım. Kes onu, kes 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 kes. Kes ya go. Hayda. Geldik şeyin faydalarına herhalde abi. Anladım abi. Bu ne yapıyor öyle ya? Acayip şeyler yapıyor ya. İnsan mı insan değil bu. Adam mı adam değil, bambaşka bir şey. Ananın nikahıymış ama bak şşş, alo. Alo. Sabri. Alo. Şşş birader. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi be, be anasını satarım şimdi bak. Allah'ıma kitabıma. Abi. Abi yok böyle bir şey. Gerçekten yok böyle bir şey. Abim sen nasıl ölmüyorsun ya? Seni kim yarattı abim? Ananın gözü ama gel buraya gel. Gel şimdi gel. Uç uç uç. Aa! Aşit. Ay ananın nikahı ama be. Çok iyi. İyiyiz. Sıkıntı yok. Nerede bu ya? Yeter ama be ya. Gel artık gel. Geleceksen bana sen gel. Gel gel. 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 Gel aslanım gel. Gel oğlum gel.
Gel aslan parçası gel. Gel gel. Ne oluyor lan? Shitfest. Çok shitlik bir durumdayız şu an. Çok low heal'dım şu an. Gel gel. Gel kan, gövde, dehşet. Her şey var gel. Az kaldı az bitiyorlar. Gel gel. Oy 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 oy. Yes yes. Ne oluyor lan? Ver. Gözlerim kan çanağı oldu şu anda. Nereye gideceğim buradan ben? Nasıl geldiysen öyle git. O da güzel. Gerçekten inanılmaz gibi. Ne oluyor lan? Parkur desen var. Bir one up için değmez.
The Betrayer's life signal is nearby.
Life single. Azıcık yaşam sembolü var diyor. Kaç kaç. O kardeş <laughs> bize böyle gene saçma sapan bir şey yaptıracaksın değil mi?
There are motion sensors and artillery everywhere.
Bu ne abi ya Allah aşkına. Bunu izleyelim bakalım, belki faydası dokunur.
I told you all to leave me here. I am where I belong.
Ben sana söylemiştim. Uzun bir süredir orada. Bizim tipe bak yalnız, felaket.
Saving your people will not bring you peace.
Bunu kurtardığın için
Only make the burden you carry worse.
sana teşekkür etmeyeceğim. Good translate arkadaşlar. Al bu topu diyor. Bir git buradan diyor.
And now you seek to defy the Khan Maykr herself.
Khan Maykr öldü mü?
It is your people's time now to give penance.
Just as it was mine.
Bırak lan şunu, ver şunu, şunu. Ağzına kırdırtma şimdi bizi.
Hear me, Slayer. When his heart is laid to rest, then his soul will be at peace.
Beni dinle. Buna ihtiyacın olacak diyor. Ne bu?
And so will mine.
Uf. Tıraş makinesi. Good tıraş makinesi kardeş. Kardeş. Tamam, devam edelim. Abi neden ben sürekli shift dash'i atmak zorunda kalıyorum ki? Anlamadım. Sebebi neydi ki? Geçelim. Test. Test abi, oynayacak çok oyun var. Hadi. <laughs> Abi gene parkur. <gasps> Allah rızası için yeter artık. Yeter parkur adam, yeter. Yeter parkur adam, yeter. Yeter, daha fazla parkur istemiyorum. Aa! Lan oğlum. Sen ne yapıyorsun? Havada turbo falan mı açıyorsun kendi kafana göre? Anlamadım ki abi. Bak. Ay ananın, ay ananı. Gerçekten inanılmaz bir olay. Bir kez daha şahit oldunuz arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en saçma parkur biçimi zaten.
The extraction point has been identified. I will mark its location on your H U D.
Gene saçma bir şey. Aa, aa! Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Gerçekten olur gibi değil ya. Akıl alır gibi hiç değil zaten. Lan hadi lan, hadi lan, hadi lan. Puh ananı. Allah'ım. Sen bize bu parkurdan geçmeyi nasip eyle. Ya hak. İşte geçtik. İşte geliyor özel harekat. Hadi lan. Nereden gideceğiz abi? Galiba bunu atlayacaksın abi. What is it? Sana. Ben sana nasıl erişeyim birader? Gerçekten ilk başladığımız yere döndürdü. Oyun tam bir kahpe. Aa! Gerçekten gerçekten kafayı yiyeceğim şimdi. O raddeye geldim.
Abim nereye doğru, nereye doğru? Yol göster, yol. Where is the road? Anasının nikahıymış ama. Uç buraya. Ananın gene bir low health operasyonumuza senin ben evveliyatına. Abi ekran zaten kırmızı oldum, ben oynayamıyorum. Bir de üstüne üstelik bu geliyor. Nasıl acayip olaylar. Hiç inanılır gibi değil, değil, değil. Iı! Ya gerçekten mi ya? Gerçekten mi ya? Arkadaşlar oyun buraya kadardı, yoksa bu böyle akşama kadar gider. Ben buraya bir şekilde geçeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.